Hoş geldiniz. Masamızda bu hafta senin bize gönderdiğin oldukça yoğun bir materyal var. Boğaziçi Beton'un iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek faaliyet raporu.
Evet, ilk bakışta biraz göz korkutucu duruyor, değil mi? Rakamlar, tablolar, finansal terimler.
Aynen öyle. Ama bizim görevimiz de tam olarak bu. Yani bu rakam yığınının arkasındaki hikayeyi, o gizli senaryoyu ortaya çıkarmak.
Kesinlikle.
Çünkü bu sadece bir şirketin bilançosu değil. Bu İstanbul'u, hatta Türkiye'nin en büyük altyapı projelerini şekillendiren dev bir oyuncunun stratejilerini anlatan bir belge.
Bir nevi otobiyografi gibi aslında ama kelimelerle değil rakamlarla yazılmış bir otobiyografi.
Güzel benzetme.
Ve rakamlar bilirsin pek yalan söylemez. Şirketin sağlığını, aldığı riskleri, nerede başarılı olup nerede e, tökezlediğini çok net gösterir.
Harika. O zaman en temelden başlayalım, şirketin kimliğinden. Kim bu Boğaziçi Beton?
Raporda klasik bir hakkımızda bölümü var. bin dokuz yüz doksan yedide kurulmuş, iki bin üçte bugünkü adını almış.
Benim gözüme ilk çarpan şey mottoları oldu. Diyor ki, çevreye ve insana önem vererek hazır beton üretmek. Bu biraz iddialı bir slogan, özellikle bu sektör için.
İddialı ve hani biraz da çelişkili aslında. Bu mottoyu aklımızın bir köşesinde tutalım. Çünkü birazdan konuşacağımız o devasa operasyonlarla yan yana koyunca ilginç bir tablo çıkacak.
Anladım. Peki şirketin büyüklüğü ne kadar? Şunu bir somutlaştıralım.
Rakamlar gerçekten baş döndürücü.
Evet, İstanbul'da yirmi dokuz farklı lokasyon, otuz altı hazır beton santrali.
Ve yıllık altı milyon metreküp üretim kapasitesi.
Bu rakamı bir an için düşünelim.
İnanılmaz. İstanbul'un son yirmi yıldaki bütün o dönüşümünün, o gökdelenlerin, metroların, tünellerin harcını resmen bu şirket karmış. Bugüne kadar kırk beş milyon metreküpü geçmişler. Ve bu ölçeğin stratejik bir anlamı var. Bu kadar yaygın bir ağ, özellikle İstanbul gibi lojistiğin kral olduğu bir şehirde sana acayip bir hız ve esneklik kazandırır.
Tabii en yakın santralden hemen servis edebiliyorsun.
Aynen, Avrupa yakasında pazar lideri olmaları tesadüf değil. Ama bence asıl güçleri bu değil. Asıl sihir, raporda dikey entegrasyon olarak geçen o biraz sıkıcı kelimenin arkasında saklı.
Evet, o kısım benim de dikkatimi fena halde çekti. Yani sadece beton mikserine döndürmüyorlar, işin mutfağının da sahibiler.
Tam olarak öyle. Betonun ana ham maddesi olan agregayı, yani şu bildiğimiz kum, çakıl, kırma taşı, kendi maden ocaklarından çıkarıyorlar.
Hem de ne ocak. Rapora göre İstanbul Avrupa yakasının en yüksek kapasiteli agrega maden ocağı onlarda. Yıllık altı milyon ton üretim kapasitesi.
Ve İTÜ'nün raporuna göre iki yüz yetmiş milyon tonluk bir rezervden bahsediliyor. Bu akıl almaz bir rakam. İşte başta konuştuğumuz o çevreye önem mottosuyla ilk çelişki burada başlıyor.
Bir yanda motto, diğer yanda devasa bir maden ocağı.
Doğru.
Ama işin ekonomik boyutuna bakarsak bu bir satranç hamlesi. Bu ne demek? Hem maliyeti hem de kaliteyi tamamen kendi kontrolünde tutuyorsun. Rakiplerin ham madde için piyasanın dalgalanmalarına maruz kalırken sen kendi madeninden en kaliteli taşı en uygun maliyetle çıkarıyorsun.
Bu onları piyasada bir adım değil, belki on adım öne geçiriyor.
Kesinlikle.
O zaman insan şunu bekliyor, değil mi? Pazar liderleri kendi ham maddesini üretiyor, İstanbul'un yarısını inşa etmiş, bilançolarının harika görünmesi, kar rekorları kırması lazım.
Evet, mantıken öyle olması gerekir.
Ama rapora baktığımda gördüğüm şey tam tersi. Rakamlar hiç de iyi görünmüyor, hatta e, oldukça endişe verici.
Evet, hikayenin en heyecanlı kısmı da burada başlıyor. O parlak zırhın altında beklenmedik bir yara var.
Önce hasılattan başlayalım, yani toplam satışlardan. iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında dokuz buçuk milyar lirayken iki bin yirmi beşin aynı döneminde yedi nokta dokuz milyar liraya düşmüş.
Bu yaklaşık yüzde on altılık bir küçülme demek. Bu bile tek başına önemli bir sinyal.
Ama bu asıl şokun yanında devede kulak kalıyor. Karlılık tablosuna gelince durum gerçekten dramatik.
Evet.
Şirket iki bin yirmi dördün aynı döneminde yüz otuz sekiz milyon T L net kar açıklamış.
Kâr, evet.
iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde ise tam yedi yüz elli yedi milyon T L net zarara geçmiş.
Bir senede neredeyse dokuz yüz milyon liralık bir savrulma bu. Pazar lideri bir dev nasıl bu hale gelir?
Akıl alır gibi değil.
Bu sorunun cevabı yine raporun satır aralarında gizli. Brüt kâr marjı diye bir oran var. Kabaca sattığın maldan ne kadar kâr ettiğini gösterir.
Tamam.
Bu oran yüzde dokuz buçuktan yüzde sıfır virgül üçe, yani neredeyse sıfıra inmiş.
Sıfıra mı?
Neredeyse evet. Bu şu demek, şirket mal satmış, evet, ama sattığı malın maliyeti o kadar artmış ki neredeyse hiç kâr edememiş. Belki artan enerji maliyetleri, belki işçilik, belki de rekabet yüzünden fiyatları arttıramadılar.
Sebep ne olursa olsun operasyonel olarak karlılık bitmiş durumda.
Bitmiş, evet.
Ve piyasa bunu affetmemiş tabii. Bobet koduyla işlem gören hisse senedinin grafiğine baktım. iki yılda yüzde elli dokuz değer kaybetmiş.
Fena çakılmış.
Hem Borsa İstanbul Ana Endeksinin hem de kendi sektörü olan Taş Toprak Endeksinin fersah fersah gerisinde kalmış. Yatırımcı bu tabloyu beğenmedim diye çok net bir şekilde göstermiş.
E piyasa bugünün rakamlarına bakar ve anında tepki verir, gelecek potansiyelini fiyatlamak için daha somut kanıtlar görmek ister.
Doğru.
Ama burada başka bir detay daha var. Aynı dönemde şirket yatırım harcamalarını azaltmamış, tam tersine arttırmış.
İşte bu çok ilginç.
iki bin yirmi dörtte yaklaşık bir milyar T L olan yatırım harcaması, iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında bir nokta otuz dört milyar T L'ye çıkmış.
Bir dakika, burası çok kritik. Yani şirket bir yandan yüz milyonlarca lira zarar ederken, kasasından para çıkarken, Diğer yandan gidip milyarlarca liralık yeni yatırımlara mı başlıyor? Bu finansal olarak intihar değil mi?
Aynen öyle.
Yoksa bizim göremediğimiz bir şeye mi güveniyorlar?
İşte bu, bir milyon dolarlık soru. Ve şirketin stratejisini anlamak için bakmamız gereken yer tam da burası. Bu bir büyüme sancısı mı? Yani gelecekteki devasa kazançlar için bugünden katlanılan bir maliyet mi? Yoksa bu operasyonel bir başarısızlığın işareti mi?
Anladım. O zaman geleceğe yatırım bölümüne geliyoruz. Bu zorlu tabloya rağmen attıkları adımlar var. İlki, yine o dikey entegrasyon stratejisinin devamı.
Evet.
iki bin yirmi dört sonunda Boğaziçi Çimento adında yeni bir şirket kurmuşlar. Agrega'dan sonra şimdi de işin çimentosuna el atıyorlar.
Bu çok cesur ve stratejik bir hamle. Agrega ve çimento, betonun iki ana bileşeni, çimento fabrikasını da kurduklarında tedarik zincirinin neredeyse tamamını kontrol altına almış olacaklar.
Bu onlara inanılmaz bir güç verir.
Kesinlikle. Ama bir çimento fabrikası kurmak hem devasa bir yatırım maliyeti gerektirir hem de yıllar sürer. Yani faydasını görmek için uzun bir süre beklemeleri gerekecek.
Şu anki zararın bir kısmı belki de bu yatırımın başlangıç maliyetleridir.
Olabilir. İkinci büyük adım ise enerjiye yönelik. Kayseri'de dev bir güneş enerjisi santrali, yani GES kuruyorlar.
Yaklaşık on beş milyon dolarlık bir yatırım, bu santralin şirketin yıllık elektrik ihtiyacının yüzde yetmiş beşini karşılayacağı belirtiliyor.
Bu hamle ise tam bir savunma ve aynı zamanda akıllı bir atak. Enerji, bu sektördeki en büyük ve en öngörülemez maliyet kalemlerinden biri.
Tabii.
Kendi elektriğinin dörtte üçünü üreterek bu maliyet dalgalanmalarına karşı kendine bir kalkan örüyorsun. Aynı zamanda yıllık on dört bin ton karbondioksit salınımını engellemek, o en başta konuştuğumuz çevreye önem mottosuna atılmış en somut adım.
O mottoyla barışmış oluyorlar bir nevi.
Aynen. Bu sadece mali bir karar değil, aynı zamanda şirketin kurumsal kimliğini de güçlendiren bir yatırım.
Ve gelelim benim raporda en çok şaşırdığım ve şey, heyecanlandığım bölüme. Ar-Ge, yani araştırma geliştirme.
Evet, orası gerçekten ilginç.
Bu bölümde okuduklarıma inanamadım. yüz yıllık beton diye bir projeden bahsediyorlar ve ilham kaynakları Roma'daki Kolezyum.
Evet, Kolezyum.
Ciddi mi bu? Yani iki bin yıl ayakta kalacak binalar yapmaktan mı bahsediyoruz burada? Bu biraz pazarlama gibi değil mi?
İlk başta öyle gelebilir ama aslında altında çok daha derin bir strateji var. Düşünsene, deprem riskinin bu kadar konuşulduğu bir ülkede bu paha biçilmez bir rekabet avantajı sağlayabilir.
Doğru, doğru o açıdan bakınca.
Sen artık müteahhitlere ben sana sadece beton değil, torunlarının bile güvenle oturacağı bir evin temelini satıyorum diyebiliyorsun. Bu oyunu tamamen değiştirir.
Bir de binaların yükünü yüzde yirmi beş hafifleten betonlardan bahsediyorlar.
O da başka bir devrim. Daha az malzemeyle, daha sağlam ve daha yüksek binalar demek.
Yani artık gri bir çamur satmıyorlar, ileri düzey malzeme bilimi satmaya çalışıyorlar.
Yani özetle bir yanda kanayan bir bilanço, diğer yanda ise geleceğin teknolojisine, kendi enerjisine ve kendi ham maddesine yapılan milyarlarca liralık yatırımlar. Tam bir paradoks.
Kesinlikle.
Peki şirketin geçmişi, D N A'sı bu tür büyük riskleri alacak kadar güçlü mü? Rapor, şirketin imza attığı projelerden de bahsediyor. Liste etkileyici.
Evet, Mall of İstanbul, Maslak bin dört yüz elli üç, Türkiye'nin en yüksek binası Skyland.
Neredeyse İstanbul'un son yirmi yılındaki tüm ikonik projelerde onların betonu kullanılmış.
Bu projeler onların referansı. Bu sadece bir beton üreticisi olmadıklarını, bu devasa projelerin karmaşık lojistiğini yönetebilecek bir güce sahip olduklarını da kanıtlıyor.
Şirketin iç yapısına baktığımızda ise tam bir aile şirketi profili görüyoruz. Zengin ailesi, ana ortaklar.
Evet, bunun avantajı genellikle hızlı karar alabilmeleri, bürokraside boğulmadan büyük yatırımlara hızla karar verip harekete geçebilirler. Şu anki cesur adımlar belki de bunun bir sonucu.
Bu noktada ilginç bir detay var. Yönetim kurulu üyelerine huzur hakkı ödenmiyor. Ama bağımsız üyelere Mayıs iki bin yirmi beşten itibaren aylık net yüz bin T L ödenmesine karar verilmiş. Bu ne anlama geliyor?
Bu, kurumsallaşma yolunda atılmış önemli bir adım. Dışarıdan aileyle bağı olmayan, profesyonel bir bakış açısı getirecek, bağımsız üyelerin görüşlerine değer verdiklerini gösterir. Yatırımcı için olumlu bir sinyaldir bu.
Rapordaki son bir veri de beni gerçekten duraksattı. Çalışan profili.
Evet, o rakamlar.
Toplam bin altı yüz elli çalışanın sadece otuzu kadın. Yani sektör gerçeği bu, evet, ama iki bin yirmi beş yılında bu oran yine de şaşırtıcı değil mi?
Kesinlikle şaşırtıcı ve bu sadece Boğaziçi Beton'un değil, tüm ağır sanayinin çözmesi gereken bir sorun. İnşaat, madencilik gibi sektörler geleneksel olarak erkek egemen yapılar. Bu oranın değişmesi lazım.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Elimizde İstanbul'un silüetini şekillendiren, pazarında lider bir dev var.
Ama bu dev iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde mali olarak ciddi bir darbe almış. Karları erimiş, zarara geçmiş.
Ve hisse senedi yatırımcısını üzmüş. Ama aynı zamanda bu krize küçülerek değil, tam tersine daha da büyük ve cesur adımlar atarak cevap veriyor.
Aynen öyle. Bir yanda bugünün acı gerçekleri, diğer yanda ise geleceğe yönelik neredeyse hayal gibi görünen iddialı projeler var.
Çimento fabrikası, güneş enerjisi santrali, yüzyıllık beton.
Bunların hepsi kısa vadede nakit yakan, karlılığı baskılayan ama uzun vadede şirketi bambaşka bir lige taşıma potansiyeli olan yatırımlar.
O zaman her şey en başta sorduğumuz o kilit soruya geri dönüyor.
Bu, sektördeki veya şirketin kendi operasyonlarındaki daha derin yapısal sorunların bir alarm zili mi?
Bu yatırımların meyvelerini toplamaya ne zaman başlayacaklar ve bu karlılık sarmalından çıkabilecekler mi? İşte bu raporun bize bıraktığı en önemli düşünce bu. Bu bir risk mi yoksa bir vizyon mu? Cevabı bir sonraki çeyrek raporlarında aramaya devam edeceğiz.